Seçim çalışmalarının bir bölümü olan ziyaretleri kapsamında AK Parti Belediye Başkan Adayı Mehmet Keleş Düzce TV'ye ziyarette bulundu. AK Parti Kadın Kolları Başkanı Çiğdem Günal, Tanıtım ve Medya Başkanı Mine Metin de eşlik ettiği Mehmet Keleş, Düzce TV Başkan Vekili Timur Erdem, Genel Koordinatör Suat Kapoğlu ve Haber Müdürü Hülya İşcan tarafından karşılandı. Keleş seçim sürecinde ve seçimden sonra basınla iyi ilişkiler içinde olmanın son derece önemli olduğuna dikkat çekti.
Mimar lazım, mühendis lazım, avukat lazım, muhasebeci, mali müşavir lazım, bazı meslek gruplarından lazım. Bunları yapacağız. İkincisi ne lazım? Bir denge lazım. Yani Düzce'de birçok açıdan denge kurulması lazım. Kuzey-güney dengesinden tutun da etnik köken dengesine kadar birçok denge kurulması lazım. Bunları da kuracağız. Onun da ötesinde bu dengeleri kurarken çoktan seçmeli alternatifler içerisinden en iyisini bulmaya çalışacağız. Yani en toparlı olanı, en çok kitleyi temsil eden, en iyi mesleğinde en iyi olan. Mesela diyelim ki mimar seçeceksiniz. Hangi mimar gelirse gelsin demeyeceğiz. En iyisini bulmaya çalışacağız.
Şu ana kadar 5 seçim bürosu açılışının gerçekleştiği AK Parti'de seçim bürolarının büyük yeri olduğunu kaydeden Keleş, 10 seçim bürosunun daha faaliyete gireceğini söyledi.
Siyaseten de buraya kazık çakma niyetim de yok. Bu memleketin ihtiyaçlarının benim bıraktığım noktadan bir 5 yıl daha ne kadarını tamamlayabilirim onu yapmaya çalışacağım. Tabii ki ondan sonra bizim arkamızdan gelen nesil, bizden bir sonraki kuşak yani çok daha donanımlı, çok daha dinamik, çok daha iyi şartlarda yetişmiş büyük bir gençlik var arkada. Yeri ve zamanı geldiğinde de o gençliğe bu bayrağı emanet etmek lazım.
2004-2009 yılları arasında belediye başkanlığı yapmış bir aday olan Mehmet Keleş, daha fazla beklemeye tahammülüm yok diyerek göreve geldiği ilk gün hizmete başlayacaklarını söyledi.
Ve ciddi bir de potansiyelimiz var. Ve iktidardayız. Biz halkı çok iyi dinlemek istiyoruz. Halkı çok iyi analiz etmek istiyoruz. Şehri de çok iyi analiz etmek istiyoruz. Sonuçta sizin başta söylediğiniz gibi biz Allah'ın izniyle iktidardayız ve iktidara geleceğiz bu sürede. Hiç zaman kaybına da tahammülümüz yok.
Keleş gerçekleştirdiği keyifli ziyaret sonrasında Düzce TV Yönetim Kurulu üyeleri ve personeliyle hatıra fotoğrafı çektirdi.